Bugün, bugün kesin gelir yani. Ya arkadaşlar teşekkür ediyorum. Dosyayı takip ettiğiniz için, davaya duyarlılık gösterdiğiniz için. Şimdi bugün mütalaa verildi. Mütalada e, hunharca ve planlı bir şekilde öldürmeye teşebbüsten savcı cezalandırılmasını istedi. Bizim savunmalarımız da o yöndeydi. Sanık vekili e, tahrikten savunma yaparaktan ek süre istedi. Mütalaya cevap vermek için e, süre verildi. on sekiz Kasım'da karar çıkacak umuyoruz. Çünkü artık dosyaya gelebilecek bir delil yok. Kolay gelsin. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Tamam. Rica ederim.
E, ikinci duruşması oldu. Üçüncü duruşmasında umuyoruz ki karar olumlu olacak. Gönül'ün lehine olacak. Hak ettiği cezayı bulacak. Salih Çalışkan'ın ceza alması demek, bundan sonra gönüllerin canının yanmayacağı demek. Bu nedenle biz Dayanışma Derneği olarak sonuna kadar Gönül'ün davasının takipçisi ve yanında olacağız. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Yok yok olmadı diyor. Olmadı diyor.